Herkese merhaba, DeFactoFIT ailesinden Seda Erol ben. Bugün sizlere basitten orta seviyeye doğru duvar pilates dersi hazırladık. Hazırsanız dersimize başlayalım. Duvara kendime yönümü belirliyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken önce kollarla başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, karnım içeride. 6, 7, 8, 9, 10 ve diğer hareket için dirseklerimi birleştiriyorum. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, ver nefes. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinleniyorum. Diğer hareket için kollarım yine, dirseklerim göğüs hizasında. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinleniyorum. Şimdi duvarı kendime yönümü belirledim. Kalçadan hareket yapacağım. Karnımı içine çektim. Nefesimi alıyorum. Flex'e kaldırdım. Diğer ayağımı. Nefes verirken yana vuruş yapacağım. Ver nefes. 1. Kalçayı sıktığım noktada bekle. 2. Parmağı kendime doğru çektim. 3. 4. Kalça sıkı, karnım içeride. 5. 6. 7. 8. 9. 10 ve yön değiştiriyorum. Hareketin aynısını diğer taraf için yapacağım. Nefesimi alıyorum. Flex'e kaldırın. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bacak gergin, 8, karnım içeride, 9, 10 ve diğer hareket için yönümü ayarladım. Sol ayağımı geriye doğru attım. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken kalçayı sıktığım noktaya kadar yukarıya. 1, 2, belim sabit, 3, 4. Duvarda bir nokta belirleyip sadece oraya bakıyorum. 6, 7, 8, 9, 10 ve aynısını diğer ayak için yapıyorum. Nefesimi aldım. Karnım içeride, nefes verirken 1, 2, 3, belim sabit. 4, karnım içeride. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve diğer hareket için sırt üstü yatıyorum. İlk hareket için köprüye kalkacağım. Bel boşluğumu ayarladım. Karnımı iyice içine çektim. Nefesimi alıyorum. Nefes verip köprüye kalkacağım. Karnım içeride, kalça sıkı, nefes verirken 1. Al nefes, omurları tek tek indir. Ver nefes yukarı, kalçayı sık nokta bekle. 2. Al nefes gel. 3. Ver nefes yukarı, köprüye kalk, kalça sıkı, karnım içeride. Al nefes gel. 4. Nefes ver, yukarı kalk, köprüye bekle. Al nefes gel. 5. Ver nefes yukarıda. Al nefes gel. 6. Kalkarken kalça, bel, sırt. İnerken sırt, bel, kalça. 7. Ver nefes yukarı, karnım içeride, kalça sıkı. 8. Al nefes gel. 9. Nefes ver, yukarıya bekle, sık kalçayı. Al nefes gel. Son kez 10. Nefes verirken yukarıya kalça sıkı, karnım içeride. Tekrar başlangıç pozisyonuna gelip bir dinleniyorum. Diğer hareket için köprüye kalkarken önce sol dizle başlayacağım. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken 1, 2, karnım içeride. 3, 4, bacak gergin. 5, 6, 7, 8, 9, çek karnını iyice içeriye. 10 ve hareketin aynısını diğer taraf için yapıyorum. Nefesimi alıyorum nefes verirken. 1, 2, 3, 4, kalça sıkı. 5, gergin bacak. 6, 7, 8, 9, 10 ve bir dinleniyorum. Köprüye kalkıyorum tekrar diğer hareket için. Ayağım bir tanesini yukarıya aldım. Nefes verirken 1, 2, 3, gergin bacak. 4, 5, karnım içeride. 6, 7, 8, 9, 10 ve diğer ayağa geçiyorum.
1, 2, ver nefes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve şimdi karın egzersizlerine geçeceğiz. Eller başımın arkasında, iki elimi pençeledim. Başımın tam ortasından tutuyorum. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken ters yönlere dirsekle diz kapağını birleştireceğim. Burnumdan derin nefes alıyorum. Nefes verirken 1. Hep aynı yön. 2. Ver nefes. 3. Çek karnı. 4. Rotasyonla. 5. 6. 7. 8. Kollar açık. 9. Çenem göğsümden uzakta. 10 ve aynısını diğer taraf için yapacağız. Nefesimi aldım. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, karnım içeride, 9, 10 ve dinleniyorum. <clears throat> Diğer hareket için yine hep sol sağ aynı yön sırayla yapacağız. Nefesimi alıyorum. Nefes verip rotasyonla döndükten sonra parmak ucuyla birleştiriyorum. Tekrar başıma koydum. 1, 2, 3. Çevir gövdeyi. Bacak gergin. Tekrar eller başın arkasında. 4, 5, 6, 7. Ver nefes. 8, 9, 10 ve diğer taraf için yapacağım hareketin aynısını. Nefesimi aldım. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5. Ver nefes. 6, karnım içeride. 7, 8, 9, 10 ve dinleniyorum. Nefes aldım. Karnım içeride, nefes verirken 1, 2, ver nefes. 3, 4, 5, 6, ver nefes. 7, karnım içeride. 8, 9, 10 ve kısa kısa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinleniyoruz. Diğer hareket için nefesimi alıyorum. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6 ver nefes. 7, karnım içeride. 8, 9, kısa kısa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinleniyorum. Diğer hareket için nefesimi aldım. Kollar gövdemin arkasında. Nefes verirken kalçamın altından doğru birleştirmeye çalışacağım. Burnumdan derin nefes alıyorum. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinleniyorum. Şimdi soğuma egzersizlerine geçiyoruz. Sol ayağımı tuttum. Bileğimin en üst seviyesinden nefesimi alıyorum. Nefes verirken kısa kısa yüzüme çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve çekili kal birkaç saniye.
Diğer ayağa geçeceğim. Ayağımı yukarıya aldım. Bileğimin en üst seviyesinden gövdemi iyice fleksiyona getirdim. Ver nefes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bekliyorum. İki dizi bir göğsüme çekiyorum. Burada bir bacak bacak üzerine atıp dizimi duvara doğru ittirip ayağımı kendime doğru çekip kalçamı bir esnetiyorum. Kısa kısa duvara doğru minik minik nefes vererek duvardaki ayağımdan iki elimi pençeleyip kendime doğru çekiyorum. Aynısını şimdi diğer ayak için yapacağız. Önce ilk hareketi yapıyorum. Dizimi duvara doğru minik minik ittirip ayağımı kendime doğru çekiyorum. Nefes vererek kalçamı iyice rahatlatıyorum. Şimdi duvardaki ayağımdan kendime doğru çekiyorum. İkisini tekrar göğsüme çekeceğim. Ayaklarım duvardayken dizlerimin ters yönüne gövdemi rotasyonuna çevirip belimi bir rahatlatacağım. Burada biraz bekliyorum. Diğer tarafa yapacağım aynısını. Bir ayağımı duvara tam uzattım. Bir ayağımı tabletop aldım. Ters elimle dizimi çapraz yönüne gövdemi çeviriyorum.
Bel ağrısına çok iyi geliyor bu hareketler. Aynısını şimdi diğer ayak için yapacağız. Uzattım, tabletop'a aldım. Tekrar iki dizi göğsüme çekiyorum. Size tüm vücudu kapsayan duvar pilatesi dersi yaptık. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.